Merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Şimdiden hayırlı iftarlar. Uzun bir zaman sonra yine videonun veya kameranın karşısına çıktık. Kanalımız için bir video yapalım dedik. Bugünkü test mi diyeyim, yeni aldığımız araba mı diyeyim, veya bana kalan araba mı diyeyim, yeni araba var, onu inceleyeceğiz. Arabamız şurada gördüğünüz gibi BMW 318 Cİ E46. Arkadaşlar bu arabanın çok bir hem özel hikayesi var. Hem arabanın kendine ait özel bir şey var. Hem araba kendisine ait özel. Yani bu arabada aslında çoğu noktalar buluşuyor. Yani birbirinden denk geliyor. Bu araç arkadaşlar 23 sene önce konfigürasyon edilip, yani konfigürasyon ne demek? BMW'ye zamanında gidildi, masaya oturuldu, ben bunu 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 istiyorum dendi ve öyle piyasaya çıktı bu araba. Yani 2000 yılında galiba veya 99 yılında çıktı. Hatam varsa düzeltin arkadaşlar. 99 yılında çıktı sanırım CI Coupe. E46 98'de çıktı. İşte bunu 2000 yılında sipariş verdiler tabi. Bu araç aile içindeydi. Bir de bunu da söyleyeyim. Aile içinde kaldı hep. Onun için şu an ben kullanıyorum. Halen de aile içinde olduğu için. 2000 yılında bu araba sipariş verildi. 318 Cİ olarak sipariş verildi. Hem az yaksın hem araba sportif olsun diye ve gerçekten bunu söylemem lazım. Arabanın gidişatı gerçekten güzel. Yani 320 de kullandım E36. Arasında biraz fark olabilir ama motorun hafif olması galiba burada kendini gücüyle belli ediyor. Şimdi arkadaşlar bu arabanın özelliği şurada durduğunuz gibi bu araç full orijinal. Hiçbir zaman değişiklik görmedi. Her zaman aynı jant üzerindeydi. Her zaman yağ servisi zamanında yapıldı. Onun için şu an 533 bin kilometrede benzinli 4 silindir 318. 533 bin kilometre, nasıl diyeyim size, yarım milyonu devirmiş. Şimdi buradan belli oluyor tabi. Seri ön taraftan başlayalım. Şurada görüyor musun Ömer? Renkleri falan hep atmış jantların.
Aynen.
Bence gayet normal şeyler bunlar. Ondan sonra küçük küçük yerlerinde şurada güneşten dura dura boyası nasıl boyasını şey yapmış, solmuş. Küçük küçük şeyler var. İşte bir de şurası var. Bu üç şey bizim dikkatimizi çekti şurası. Şu parçayı BMW'den orijinal tabi yeni sipariş verdik. Aynalarımızın kapakları, şu çerçevesi yeni gelecek. Ondan sonra şu an aynı jantlara bakıyoruz. Yani bulabilirsek aynı jant alacağız. Bulamazsak temizinden üstündeki jantları boyatacağız. Ama biz burada arabanın kusurlarını ortaya dökmeye değil, arabayı tanıtmaya geldik. Onun için gelin arkadaşlar. Ön taraftan başlayalım.
Hatta sen burada bekle. Şuradan başlayalım. Arkadaşlar 2000 yılı için zamanında yapılan ekstralardan biri. Şuradan başlayalım. Xenon farları. Yani zamanı için gerçekten iyi. İlk farlar, orijinal farlar hiç değişmedi. Üstü tabi ister istemez biraz taş vuruklarıyla kendi böyle hatıralarda tutmuş. Ondan sonra far yıkama sistemi. Far yıkama sistemini ön taraftan kapatmışlar arkadaşlar. Çok su yakıyor diye. <laughs> Bunu aktif hale getireceğiz yine. Ama çalışıyor. %100 çalışıyor, onu biliyorum. Buradan devam ettik mi olmazsa olmaz ilk çıkan E46'larda sarı lambalarımız, sarı sinyal lambası. Buradan devam ettik mi yine sarı sinyal lambası devam ediyor. Arkaya bir de şunu da göstereyim. Tek kupelerde olan şu çıkıklar var. Aranızdan bunu bilen vardır. Niye böyle? Niye böyle bir çıkıklar var? Onu çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsınız. Ondan sonra kupede olmazsa olmaz. Çerçevesi cam mı oluyordu? Ne oluyordu bu?
Çerçevesi oluyor.
Çerçevesi oluyor değil mi? Şuradan tekrardan güzel gözüktüğü gibi. Hatta bak gel yakından şuraya tut. Bakalım cam yukarı çıkıyor mu? Çıkmadı lan. Dur, kap kapanmamış. <laughs> Şimdi.
Şimdi yap. Çıktı.
Kapanıyor. Çıktı. Yani güzel bir sistem. Arkada burada öbür tarafta dediğimiz gibi burada da yine aynı pütürleme var. Bunlar küçük şeyler, önemli değil. Arkada da iki tane elektrikli camlarımız var. Yani ön taraftan açtık mı şuradan dışarı doğru vuruyor. Arkaya doğru gittik mi yine aynı sarı sinyal lambalarımız karşımıza çıkıyor. Bunları belki beyaz yapma ihtimalim var. Belki de böyle tutarım. O arabanın orijinalliğini bozmak istemiyoruz. Aşağı doğru gittik mi zamanı için gerçekten güzel bir ekstra olarak parktronikleri var. Çalışıyor da. Bagaj açacağım da bagaj müsait değil. Eşyalarım var şu an. Ondan sonra neredeyse şu ön tarafa gelelim. Şimdi kamerayı ben senden alayım. Şuraya baktık mı komple deri döşememiz var. Tabi yılların verdiği şeye göre yıpranmış. Ondan sonra ön tarafta Recaro koltuğumuz var. İster istemez az da olsa yıpranmış koltuklar. Şöyle ön tarafa baktım mı güneş vuruyor. Bilmiyorum pek gözüküyor mu? Hemen biz arabanın yerini değiştirelim. Evet arkadaşlar, arabayı bir çektik. Şuraya doğru aldık. Şimdi tekrardan bakalım, böyle koltuklar belki burada biraz daha iyi gözükür. İster istemez az da olsa bir güneş var. Her neyse buradan devam edelim. Şöyle bir oturak. Arabamızın multifonksiyon direksiyonu var. Telefon için burada düğmeleri var. Ses açıp kapatma veya müziği buradan ileri geri atıyorsunuz. Tempomatı var. Ondan sonra BMW logomuz ne kadar taze duruyor değil mi? Buradan Belki böyle daha iyi gözükür. Kilometre gayet rahat okunuyor. Buradan devam ettik mi? Eskiden gerçekten klasik bir şey. Anahtarı tak çevirelim. Kasetli radyomuz var. Navigasyonumuz var. Telefonumuz var arabada. Ondan sonra işte yol bilgisayarı falan. Burada bütün bilgiler yazıyor. 10.4 litre yapmış araba. 200 kilometre menzilimiz var. Klima otomatiğimiz var. Şuradan devam ettik mi? Koltuk ısıtmamız. ASD zaten standart. Bunlar sanırım Harman Kardon ses sisteminde oluyordu. Şimdi yazı okuyamadım ama belki de vardır. Belki de yoktur. Bir şey diyemem ama yandığına göre vardır bu ekstra. Şurada bu nasıl olduğunu, çalışını bilmiyorum tam. Ne diyorlar buna? Lastik hava basıncını mı okuyor? Öyle bir şey. Burada bir ekstra var ama bu ekstra yok. Yani arkada perdemiz yok ama burada perde düğmemiz var. Nasıl oluyor ben de çözemedim. İki elektrikli cam önde, iki tane de arkada otomatik şanzımanımız var. Ve şuradan sana vereyim. Asıl en güzel olaya şimdi geliyoruz. Arabada telefon var. O zamanki 2000 yılındaki ekstrayı görüyor musunuz arkadaşlar? Ses, yani ses aç kapı çalışıyor da. Buraya bir yere sim kartı koyuyorsunuz. Bu sim kartı nereye giriyor bilmiyorum. Bir araştırmam lazım. Sim kartı olduğu zaman aracın şu küçük gördüğünüz yere rehbere mi ne oluyor galiba? Kayda alıyorsunuz. Burada adres book yazıyor. Bir şeyleri yiyip şeyleri yapabiliyorsunuz. Hatta şurada şimdi bir tane kart gördüm. D2. Almanya'da kalanlar ve uzun zamandır burada olanlar bilir. D2 vardı zamanında. Şimdi kaldırıldı. Başka bir isim altında geçiyor. D2'nin kartı bile daha duruyor. Belki de kartı böyle sokuyorsunuz. Bilmiyorum. Onu bir araştırmamız lazım. Bunun gibi ekstralar arabada mevcut. Olmazsa olmazımız sunroof. Açılıyor da. <laughs> Gözdeydi. Şimdi şöyle. Aynen, olmazsa olmazımız sunroof. 533 bindeki bir araba, birinci el, her zaman bakım gören bir araba, bakalım nasıl çalışıyor. Şöyle bir açıp kapatalım. Şimdi şurayı da çekelim bir bakalım nasıl servis çalışıyor araba.
Bir araba bu kadar mı güzel çalışır ya? Tabi olmazsa olmazımız BMW'de motor hatasıyla bu su hatası. Su hatası yeni geldi. Bu sensör bozuldu. Tabi orijinal bunu direkt BMW'den sipariş ettik. Hatta bagajda bile duruyor. Motor lambasının da bir güzel hikayesi var arkadaşlar. Bu araba zamanında 15 sene önce motor lambasını yaktı. 15 sene önce BMW'ye gitti ve hiç kimse bu sorunu çözemedi. Yani 15 seneden fazla yanıyordur bu motor lambası. Yani bunda motor lambası yanınca her şey okey demektir. <laughs> Öyle değil. Evet. O meşhur motor bu 318 Cİ. Arkadaşlar 118 PS oluyor. Tabi ister istemez motorun yaşı belli oluyor burada. Çünkü sonuçta ilk motor ve ilk şanzıman. Ön tarafı yağ yanıkları falan var. Tamam yeter, maşallah maşallah. Bu kadar yeter. Ama motorumuz çalışıyor. Arabanın gidişi o kadar rahat ki vites atışı falan hiç yukarı çekmiyor. 2000-2500 devire geldi mi araba direkt vitesi atıyor. Şu ses yapan şey de klima kompresörü. Bizim E36'da da aynı sıkıntı var. Araba bu arkadaşlar. BMW 318 Cİ 533.000 kilometre de birinci el, her zaman bakımını görmüş, servisini görmüş. Bir arabanın şu anki durumu bu. Benim tuhafıma giden bir şey var. O da bu araba hiç şanzıman yağı değişmedi. Şanzıman yağı değişmediği için vitesleri gerçekten çok güzel, çok temiz atıyor. Filtre de değişmedi. Bunlar hiçbir zaman yapılmadı. Sorduğumda dedi bir tek dedi yağını kaliteli yağ kullandım. Bir de bakımını zamanında veya hatta erken bile yaptım. Onun için bu araba bu kadar kilometre yaptı rahatlıkla. Ama şanzıman, ilk şanzıman, ilk filtre. Bunları belirtmek isterim. Hatta şuradan baksana ne kadar güzel gözüküyor. Kapıyı kapatmayı öğrenemedik. Her neyse arkadaşlar. Kısa bir video olsun dedik. Size güzel bir araba tanıtalım dedik. E46. Çünkü E46 318 deyince çoğu kişi diyor ki motoru çok küçük abi, bu araba gitmez, bu arabanın gücü yetmez gibi konular açılıyor. Ki ben de onlara katılıyorum. Çünkü bu arabayı kullanmadan önce ben de o bakış açısındaydım. Diyordum 318 ne olacak, ne kadar iyi olabilir ki? Ama gerçekten bu arabayla 318'in ne kadar iyi olduğunu gördük. Arkadaşlar tekrardan hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bizim de vaktimiz geliyor yavaş yavaş. Gidelim hazırlıklarımızı yapalım. Videoyu burada bitiriyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.